Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün solo girdim. Sıralı moddayız ve videoya beğeni atar, kanala abone olur, bir de ufak bir yorum bırakırsanız sağ olun arkadaşlar. Biliyorsunuz ki düşük beğeni geldiği için dün de video atmadık. Bu videoya yüksek gelirse yarın atacağız arkadaşlar. Yani algoritma için mecbur böyle yapıyorum kardeşlerim. Haberiniz olsun. Gidelim şöyle bir blue buff'ımıza bakalım. Karşıda oldukça stun var sayılır arkadaşlar. Oldukça stun yokmuş lan. <laughs> Allah Allah. Benim aklımda var gibi kalmış. Geçen ellerden Minstar var gerçi. Bir digi yere yapıştırıyor. Tamam. Sanırım bir önceki eldi ya. Bayağı stun vardı. O elde video çekmedim. Neyse. Kafam karıştı. Blue buff'ı bir alalım bakalım. Ondan sonra karşı red buff'a uçacağız. Buraya gelen giden olmadı. Tamam. Bazen geliyorlar. Deli gibi bazen gerçekten iki kişi falan geliyorlar yani böyle enteresan bir şekilde. Red'den başlamamış. Güzel bir şekilde görüşümü aldım. Soloyum bu arada arkadaşlar. Şöyle şunu bir çekelim alalım.
Tüm insanlığın inancını
Muhtemelen bizim red'e gitti. Evet, tank herhalde bizim red'e gidiyor arkadaşlar. Ben de şöyle duvar bug'ı yapsam. Aha, oha lan. Red buff'ı ne ara aldın oğlum?
mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmak.
Bizim red'i yuh. Işığı söndü bir anda da biz ışığını neden gördük arkadaşlar onun ben de anlamadım hiçbir şey. Allah Allah. Allah Allah. Neyse şöyle bir gelelim bakalım.
Antrenmanıma odaklanmam.
İritel. İritel birazcık bekle bakayım kardeşim. Geri düşmeyeyim, şunu da alayım. Anan sana saldıracağım sana da. Mid'de ne oluyor? Mid'de de bir olaylar dönüyor. Bir takım olaylar <laughs> dönüyor ama. <laughs> Dur bakayım. Saldırın lan. Saldırın lan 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 lan. Şu, lan gel buraya lan. Hadi bay bay lan. Aha alev alev attı. Helalsin Cecilion. Güzel. Aldığın iyi oldu vallahi kardeşim. Midimizi de beslemiş olduk bir nevi. Ve midlerini de düşürdüğümüz gayet iyi oldu. Change biliyorsunuz metada arkadaşlar şu anda. Ölmesi her halükarda iyi. Şimdi ne oluyor lan burada? Tosun. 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 Beni yere yapıştırdılar.
İnsanlığın sonu mu diyor. Pes edemeyiz.
Abi ben oraya nasıl saldırayım ki? Bir combo denesem çık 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 denemeye hiç gerek yok. Beni keserler çünkü. Direkt keserler.
Keşke tüm bunlar sadece kötü bir rüya olsaydı.
Abi şunu alayım pençeyle de gideyim ya. Kaza bela çıkar. Vallahi hiç gerek yok kaza belaya. Kaçınıyoruz biraz yani. <laughs> Vallahi.
Tetikte kalın.
Öleceğim garanti ama bir combo yapıp hani acaba dedim ama hasarım yetmezdi. Şunu hemen bir alayım da kendim bir yenileyim arkadaşlar. Vallahi kill kalmadı oyun başı. Daha iyi çekişmeli bir maç geçsin isterim.
Ne ağır sorumlulukları.
Hemen geleceğim o tarafa kardeşim. Hemen birazcık sabredin. Blue buff'ım da var. Saldırabilirseniz birilerini keseriz. Bak Minstar'ın canı falan az. Ama ultisi duruyor işte. Ben şöyle bir aradan şuna bir saldırayım çıkayım. Hadi güzel. Blue'ları var arkadaşlar. Blue'larına odaklanabilirim. Ama bu burada. Dur bakayım, burayı dikkatli oynamamız lazım.
Şunu şöyle alsam <laughs> güzel. Aldım, bende kaldı. Bir tur daha dalacağız mı? Çıkmamız gerek. Çık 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 çık. Tamam, çık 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 çık. Alo. Güzel. Arkadaşlar yapmamız gerekeni yaptık. Buff'larını çaldık. Sen öleceksin ama senin yapacağın bir şey yoktu artık orada. Dur bakayım şunlardan şöyle bir kill mil çıkmaz mı bize artık ya? 0-0-2 nedir be kardeşim? Lan dağılın lan buradan. Şöyle şöyle yapalım. Bir de bunu da kesemedik maalesef ya. Neyse ben bir base'imi atayım da. Ne oluyor lan, turtle mı alıyorsun? Valla beklemez herhalde. Tamam, yapacak bir şey yok. Base. Şu üstten bir kill çıkartalım artık be arkadaşlar. Hadi saldır bakayım. Saldırın lan. Al. Al. Sen düz vuruş yap şuna bir tane. Ona da keseriz. Çok güzel tuttun. Helal. Tamam. Oh be, toparlandık ya. Vallahi bir kill kalmayınca böyle bir gıcık oldum yani. Bir tane de olsa yeterdi bana. <laughs> Sıfır ile sevmiyorum. Şimdi sıradaki Minstar arkadaşlar. Minstar'ın ultisi de yok şu anda artık. Attı. Canı da azmış zaten ama çalmak istemem. Kesebilecek misin? Kesemedin. Dur bakalım bir yanaşalım şöyle ağır ağır. Ya o açılmaz ya muhtemelen. Aa, açıldı lan. Keseriz bu arada. Dal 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 dal. Aa, canını ne ara bu kadar çoğalttın? Kestik kestik. Tamam, sadece birazcık uğraştırdı bizi. Şuraya hemen şöyle bir it. Gel hatta seni bir kulemi alalım. Kuleni bir alalım kardeşim. Sok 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 minyonları. Vur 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 vur. Arkadaşlar yani ilk açtığımız kule XP oldu. Şaşırtıcı ama evet. Daha iyi. Artık ADC koridoruna daha rahat oynayabiliriz. Burayı salıp. Yani burayı zaten salmamız lazımdı ama açmak istedim. Irithel'e bir saldırı yapacağım arkadaşlar. Yok, blue buff'ım yok. Ben bir blue'umu alayım. Change de öldü. Güzel. Turtle var ama. Dur bakayım bir Turtle'a. Üstte ne yapıyorsunuz lan? Midi ama itiyor adam. Orayı zaten kesemeyiz. Çok geri oynuyorlar. Ben şu midi tutayım bir tur. İtti gidiyor. Biz de tutalım hemen. Kulemiz hasar yemesin. Mid kulesi çok önemli biliyorsunuz. 7 deniz zırt delme ve ölümsüzlük yapacağım arkadaşlar. Ayakkabı büyü savunma ayakkabısı yapacağım.
Yapmaktan geçer.
Kardeşim saldır saldır. Seri seri seri. Hadi bakayım tekrar. Şak hadi bakayım. Güzel. Orayı güzel aldık arkadaşlar. Fakat devamı gelmez. Tekrar geleceğim. Devamını getirin. Devamını getirin. Geliyorum. Güzel bana de düştü. Lan iritel iritel şak şak şuk şak şak. <laughs> Ho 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 ho. Ne oldu lan? Noel gülüşünü bayağıdır yapmadık bak. Unuttuydum. <laughs> Şimdi midi açmamız lazım. Üstü de açamadık ama koridor olarak düşürdük. Az sonra açarız. De benim gözüm birazcık midde açıkçası. Midi açarsak oyunun seyri bayağı değişir.
Edebiliyorum.
Turtle alabiliriz. Pençem var, sıkıntı yok. Midi açsam nasıl olur? Mid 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 mid. Lan change. Allah Allah. Tüh. Change gelmeseydi, üste gitseydi arkadaşlar şu anda mid açılmıştı bu arada. Seninle uğraşmayacağım kardeşim. Büyük milyonda sizin olsun. Geldim geldim geldim. Gel lan buraya. Oba. Hadi bakayım kardeşim. Arkadaşlar Blue'yu alırken telefon çaldı. 3 saniye hemen koridorun o tarafa gittim ve tekrardan başlattım meşgul alıp. Kusura bakmayın artık telefon çalınca hemen koridor tarafına geçtim arkadaşlar Blue'dan sonra. Neyse dur bakayım. Mid'de tekrardan savaş var. Minstar. Vallahi sana ama canın da az, saldırmayacağım diyecektim de canı da azmış. Dur bakayım. Aha öldü. <laughs> Lan güzel. 2'deki çık çık çıkar mıyız? Çıktık mı lan? Çıktık. Güzel. Birazcık karmaşık bir alan oluştu ama güzel oldu arkadaşlar. 7-0-6 ölmedik.
Elbet bir gün Terinia'dan çıkmakla özgür olacağız.
El iyi geçiyor. Şöyle bir tekrardan bir uçuş yapalım bakalım şunlara doğru. Hadi be abicim, niye kaçtın lan öyle? Neyse Blue Buff'ım bitti. Bitmeden bir deneme yapayım dedim. Onu da kaçırmış olduk. Base'e iyi oldu aslında. Takımına destek çıkamayacak. Tekrardan bir Blue Buff. Aslında Lord 1-2 kişi düşürüp arkadaşlar 17'ye 5 çünkü. 1-2 kişi düşürüp Lord alabiliriz. Çok fazla geriden oynamaya gerek yok. Şunlardan birini keselim hatta. Hadi bakayım. Güzel. Oo, beni çekti. Ulti atacak Minstar. Attı. Arka taraftan kaçıyor. Onu yakalayacağım. Şuna odaklanacağım. Nereye kardeşim? Kendine iyi bak kardeşim. Blue'umuz var mı? Var. Çok iyi. Tamam. Abi takımın gerçekten her şeyini, bütün kaynaklarını aldık şu anda. Bir şeyi de atalım. Şu anda Lord almayacağız. Belli artık. Bir koridor itelim arkadaşlar. Lord'a yavaş yavaş hazırlanalım. Şuralara bir pençem yok.
Sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Lord'a saldıracak mısınız? Pençem yok ama saldırırsanız sıkıntı da yok ya. Tamam alabiliriz yani muhtemelen. Gel.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda.
Buraya kadar açılan olursa ölür. Lord çalınırsa da yapacak bir şey yok. Şöyle pençem geliyor aslında. Tamam, çok güzel. Iritel açıldı. Hoba. Aa, olmadı bak bu. Doğa rüzgarı ha.
Yakışmadı be kardeşim. Canları da çok az lan. Neyse, Iritel'in doğa rüzgarı yok arkadaşlar. Lan bunu niye ben çıktım? Yanlışlıkla çıktım bu arada. Tıklayınca fark ettim. Heh. Neyse dursun ya. Şunu satıp o zaman avcı darbesi çıkalım. Zaten karşıda zırh hasarı vuran çok var. Minstar'ın içinde kalırsak da sıkıntı yaşamayalım. Arkadaşlar düşmeseydi iyiydi tankımız. Lord öncesi tanka ihtiyaç vardı ama olsun bakalım.
Keşke tüm bunlar
Abi oraya bir atak yapacağım ya valla. İçimden geldi. Şöyle. Olmadı, çık. Zaten Lord boşa gidiyor arkadaşlar. O taraftan gitti artık. Bunlar burada Blue savaşı yapıyorlar. Bir Blue'larına doğru ben de geleyim bakayım. Pençem yok, deneyelim. Kardeşim geldim geldim. Uşağım geldim. İyi, bende kaldı. <laughs> Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Ah be. Dur tekrar deneyeceğim. Allah Allah. Ölsene be kardeşim.
son umuduyuz. Pes edemeyiz.
Ölmemekte ısrar ediyorlar arkadaşlar. Ha, bu base atma efektini de aldık ama başka öyle kalıcı bir base atma efektim yok doğru düzgün ya. Ondan bundan <laughs> yapıyorum artık. Arkadaşlar tekrar hatırlatma, bu videoya yüksek beğeni gelirse yarın yeniden video gelir kardeşlerim. Biliyorsunuz ki algoritmamız şu anda kötü durumda.
Olmanın sırrı
O yüzden bunu yapmak zorundayım. Düşük beğeni gelince bir gün mola. Yeni bir lordu bekleyeceğiz ya. Şöyle atak. Yok abi, sıkıntı.
Serveti öğrencileri
Çekti lan beni. Çıkar mıyım? Çıktım. Bir atak bile yaparım hatta. Lan lan <laughs> yapmamalıydık. <laughs> Abi ölümsüzlük gitti. Biz de gidiyoruz ve güzel bir şekilde bizi kestiler. Hak ettiler yani. Birazcık fazla zorladık. Blue'umuzu bir alalım. Güzel. Irithel düştü. ADC'lerin düştü. Çok iyi oldu. Bir adam bir adamdır. O da ADC oldu yani. En ölmesi gerekenlerden. Arkadaşlar Lord var. Dikkatli olmamız lazım. Şöyle bir kaşınanı bir kaşıyalım bakayım. Hadi bakayım. Gel Lord'a gel. İki tane ölü var. Lord'u hızlı bir şekilde alabiliriz. Görüş verdik arkadaşlar ama neyse ya. Gel gel, hızlı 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 keselim. Oyalanmış oluyorlar ama bir kişi gelse aslında ADC falan iyi olacak. Gözüm küçük haritada.
topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Hanabi gel de şunu hızlı keselim. Çok yavaş kesiyoruz.
Tamam, güzel. Çık. Avcı darbesi tamamsa antiyi tamamlayalım arkadaşlar ya. Zırh hasarı gerçekten fiziksel hasar yani fazla. Şunlar blue buff'ını alsam nasıl olur? Abi onu bana salman lazımdı yani. Sebebi ne?
Vaktim yok.
Lord TF'sinde blue'suz kalacağım şimdi. Ya hiç düşünceli değilsin be kardeş. Vallahi bak. Sanki açılana yapıyoruz. Şöyle bir saldırdık da. ADC'yi doğa da bastırdık. Blue açtığına değil be kardeşim. Bak şimdi Blue'm yok, gördün mü? Mevzu bu işte. Tam da bu noktadan bahsediyorum yani.
Ender'lar mı?
Saldıramıyorum ki. Bloom olsa bir şeyler yapacağım da.
Antrenman botlar.
Neyse aç şurayı, aç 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 aç. Bir atak yapayım şuradan. Güzel vurdum. Tamam, maç bitti. Güzel. Herkesin eline sağlık. İyilerdi arkadaşlar takımdakiler. MVP'li ya Mister aldı ya ben aldım ama bir kere öldüm, bilmiyorum vallahi. Takım savaşına falan çok katkım oldu ama. Evet, almışız MVP'li. Güzel. Arkadaşlar videodan çıkarken beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hasar tablosunu da açayım sizlere arkadaşlar. Şu şekil merak edenler için.